Unutulmuyor, bitmiyor, geçip gitmiyor. Her gece olduğundan biraz daha muhtacım sana. Kırgınım aslında, kızgınım. Hayır sana değil, seni kırıp üzen şu aptallığıma. Ne olursa olsun zamanımda, mekanımda değişmiyor. Hep her zaman aynı yere çıkıyor bütün yollar sana. Uzun zaman oldu. İçimdeki maviler donalı. Kendim seçtim sevdayı tek başıma yaşamayı. Yalnızlığımın sorumluluğunu taşıyacak kadar da yürekli olduğumu düşünür ve söylerdim herkese gururla. Geceler sancı olur işlerdi içime ama yüreğimde yaşattığım sevdamı düşündükçe içime yayılan sıcaklık alıp götürürdü tüm sancılarımı. Ne kadar zamandır böyleyim. Ne kadar zamandır en yakın dostum özlem hatırlamıyorum. Sanki zaman durdu. Evet özlüyorum ve özlemeyi de seviyorum. Çünkü özlemin içinde aşkım, mutluluğum, umutlarım var. Gidenlerin ardından ağıt yakmamayı öğreneli çok uzun zaman oldu ama... Ama sen bambaşkaydın. Kimseyi senin kadar sevmemiştim ki. Seni birine anlatmayı kalksam sözcükler yetmiyor, kelimeler acizleşiyor. Neye benzetsem hep bir yanın eksik kalıyor. Gülemiyorum artık. En iyi yapabildiğim şeyi kaybettim. Aslında önce seni ve senle birlikte her şeyimi kaybettim. Yanımda yoksun. Olsan sarılırdım sana sıkı sıkı, bırakmazdım. Sıkılır bağırır çağırırdın ama ben biraz daha fazla sarılırdım sana. Biliyorum, benden bağımsızdın. Hiç sahip olamadım sana. Olmak da istemedim aslında. Çünkü, çünkü hep yanımda olacaktın. Ya da ben öyle sandım.
Dinlediğim her şarkıda, her yağmurda, ıslanışımda, dalgaların kayalara çarpışında, her Nisan'da ve her Eylül'de sen yeniden gidiyorsun benden. Ben bu ayrılışların acısını yaşarken bir gün gidebileceklerini düşünerek kimsenin gelmesine izin vermiyorum. Sana, sana ilk satırlarımı yazdığımda yine mum ışığı vardı odamda. Soğuk beyaz bir defterin her şeyi hayale dönüştüren sayfalarında ilk kez seni yaşamıştım. Şimdi uzun yağmurların ardından yine mum ışığıyla sana odamda, yine ve hala sana yazıyorum. Çünkü ben her hayal kırıklığım, her duvara çarpışımdan sonra hala, hala sana dönüyorum. Ortasından koparıldığı için hiçbir zaman sonu gelmeyecek günlerimize dönüp hala seni arıyorum. Ortasından koparıldığı için hiçbir zaman sonu gelmeyecek günlerimize dönüp hala seni arıyorum. Hala seni arıyorum. Çünkü hala seni